Emin Uluç, Jose Mourinho, tur hedeflediği Feyenoord maçının kadrosunu belirledi. Sarı lacivertliler, Kadıköy'deki rövanşta Hollanda devini saf dışı bırakmaya odaklanırken, Mourinho'nun kozları yeni transferlerden Semedo ve Duran ile bu sezon ilk kez sahne alacak Talisca olacak. İlk on birde değişikliğe gitme kararı alan Portekizli, takımını üç dört bir iki dizilişinde sahaya sürmeye hazırlanırken, oyunu Talisca ile kurduracak. Mo, Duran'ın patlayıcı gücü ve Semedo'nun bindirmeleriyle dengeleri lehine çevirmeyi hedefliyor. Teoride işlem tamam, savunma üçlüsünden taviz vermeyi düşünmeyen Mourinho'nun kaleyi bu sefer Livakovic'e teslim etmesi beklenirken, Semedo ise orta sahanın sağında boy gösterecek. En-Nesyri yedek soyunurken, Szymanski'nin önünde Talisca ile Duran görev alacak. Mourinho, takımına hızlı oyun talimatı verirken, antrenmanla R D A her şeyi istediğimiz gibi yapıyoruz. Bu performansı sahaya yansıtmamız gerekiyor. Çalıştıklarımızı sergilediğimiz takdirde Feyenoord karşısında tur bizim olacak, sözleriyle moral aşıladı. Talisca güvencesi, sakatlığı sebebiyle bu sezon henüz resmi maça çıkamayan Anderson Talisca'nın idmanlardaki performansı hem Mourinho hem de takım arkadaşları tarafından alkış alacak derecede iyi. Toplar Duran'a, Hollanda'daki maçta forma giyen En-Nesyri, Duran ve Cenk ceza sahasında bir kere bile topla buluşamamıştı. Bu zaafa dikkati çeken Mourinho, hücum hattına Duran'ı bol pasla besleme talimatı verdi. Feyenoord mesaisi, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu rövanşında yarın Hollanda ekibi Feyenoord'u konuk edecek Fenerbahçe, hazırlıklarına devam etti. Jose Mourinho yönetimindeki idman, salonda kor ile başladı, sahada çabukluk bölümünün ardından beş e iki top kapma ve pas çalışması gerçekleştirildi.